Tam kapasite devreye girdiğinde Türkiye'nin elektrik ihtiyacının yüzde onunu tek başına karşılaması öngörülen Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nde iki bin on sekizde temelleri atılan birinci ünitenin tamamlanmasına sayılı günler kaldı. Akkuyu Nükleer Anonim Şirketi Üretim ve İnşaat Organizasyon Direktörü Deniz Sezemin, sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kapsamında düzenlenen etkinlikte bu yılın sonuna doğru birinci ünitede test amaçlı ilk elektriğin verilmesinin hedeflendiğini söyledi. Santralin birinci ünitesinin reaktör binasına monte edilen kutup vincinin reaktörün kurulumunda önemli rol oynadığını belirten Sezemin, reaktörün monte edilebilirlik kontrolünün tamamlandığını, bir sonraki aşama olan sıcak ve soğuk test denemelerine geçilmesinin önünün açıldığını kaydetti. Birinci ünitede aynı zamanda turbo jeneratör kurulumu çalışmalarının devam ettiğini vurgulayan Sezemin, söz konusu jeneratörlerin ana bileşenlerinin kurulduğunu ve bu kapsamda stator adı verilen parçanın da yerine yerleştirildiğini anlattı. Kutup vinci gibi turbo jeneratör kurulumunun da Akkuyu projesi için çok önemli olduğuna işaret eden Sezemin, bu bölümde reaktörde oluşacak buhar enerjisinin önce mekanik enerjiye, ardından elektrik enerjisine dönüşeceğini hatırlattı. Sezemin, nükleer santralin bir diğer önemli bileşeninin ise su olduğuna değinerek, nükleer santralin işletilmesi için su önemli. Birinci üniteye suyun temin edilmesi için kullanılacak birinci pompa istasyonu binası da tamamlandı ve santrale su vermeye hazır durumda. Yani birinci ünitenin tamamlanmasında sona yaklaştığımızı söyleyebilirim dedi. Sezemin, Akkuyu sahasında görev alan otuz bin kişi olduğunu ifade ederek, çalışanların iki binden fazlasının ise kadın olduğunu dile getirdi. Sezemin, ayrıca projede çalışan otuz bin kişinin yaklaşık yüzde sekseninin Türk vatandaşı olduğunu vurgulayarak, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı ile Rusya Devlet Atom Enerjisi Kurumu Rosatom işbirliğinde yürütülen program kapsamında Rusya'ya gönderilen Türk öğrencilerinin ülkenin en iyi teknik üniversitelerini bitirdikten sonra Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nde çalışmaya başladıklarını söyledi.